Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün burada dünya siyonizmine dur demek için, zalimlere dur demek için, dünya terörizmine ve o terörist uşaklarına dur demek için, bu vatan bölünmez, bu bayrak inmez, bu ezan susmaz, bu topraklardaki şehitleri hatırlamak, onları yad etmek için buraya gelen bütün kardeşlerimle, dün Çanakkale'de olduğu gibi bugün de yine Pençe Kilit Harekatı'nda şehit düşen Mehmetleri anmak için, Resul'ün askerleri olan Mehmetçikleri anmak için, o Mehmetlere, o Mehmetçiklere, o vatan evlatlarına borcumuzu haykırmak için, onların daima yanında olduğumuzu, onları hayırla yad ettiğimizi, bu vatanın, bu milletin, bu çocukların, bu evlatların onlara her zaman, her dakika, her an yanında olduklarını haykırmak için toplanmış bulunuyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz şunu çok iyi biliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de bu kahraman milleti, bu kahraman Mehmetçiği, bu kahraman vatan evlatlarını sindirmek istiyorlar. Bize ayar çekmek istiyorlar. Bize dünyadaki mazlumların yanında olduğumuz için, bu vatanın dünyada birlik ve beraberlik içinde bütün Müslümanlara sahip çıktığı için bizi hedef haline getiriyorlar. Ne yaparsa yapsınlar, ne ederse etsinler, bu Mehmetçik olduğu müddetçe, bu vatan olduğu müddetçe, bu insanımız, bizim kahramanlarımız olduğu müddetçe bunu başaramadılar, başaramayacaklar.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Biz şunu çok iyi biliyoruz. Pençe Kilit Harekatı sadece bir terör harekatı değildir. Bunun arkasında İsrail vardır. Bunun arkasında Amerika vardır. Bunun arkasında işbirlikçiler vardır. Bunlar Dünya Siyonizm'deki planlarını bu Mehmetçik engellediği için hedef alınmaktadır. İnşallah Allah'ın izniyle bu kahraman millet hem vatanına, hem milletine, hem de Kudüs'e, hem de Gazze'ye sahip çıkacaktır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün geldiniz, burada hakkı, hakikati haykırıyorsunuz. Bugün bütün dünyaya sesleniyorsunuz. Bu vatan bölünmez, bu millet diz çökmez. Gazze'ye, Filistin'e her zaman sahip çıkmış olan bu millet yine aynı şekilde sahip çıkacaktır diyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ben şimdi basın açıklaması için genç kardeşime mikrofonu tevdi ediyorum.